Havzalarını ve doğayı koruyacak atık su arıtma tesislerimizin yapımına da hızla sürdürüyoruz. Nurhak ilçemizde altı Şubat depremiyle beraber ne yazık ki e, altyapı problemlerimiz içme suyu kaynaklı özellikle e, artarak devam etti. Tabii altı Şubat depremi dört beş metre e, neredeyse yeryüzünü hareketlendiren bir afetten bahsediyoruz. Deprem sonrası kayıp kaçak oranının yüzde yetmişlere ulaştığı bir şehirden bahsediyoruz. Bununla alakalı tabii ayrıntılı bir çalışma başlattık e, arkadaşlarımızla beraber. İnşallah şehrimizde iki sene içerisinde bitireceğimiz çalışmalarla şehrimizin tüm altyapısını yüzde altmış oranında yenilemiş olacağız. Hem içme suyunda hem de kanalizasyon altyapısında yeni deprem sonrası oluşan yeni yaşam alanlarında da altyapı sıfırlanmış olacak inşallah. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Özellikle altyapı kaynağı anlamında en önemli desteği Cumhurbaşkanlığından aldığımız hibe ile Kahramanmaraş'a e, aldığımız hibe ile sağlamış bulunuyoruz. Bugün şehir genelinde altyapı çalışmalarının yüzde otuz beş seviyesine gelmiş durumda. Kayıp kaçak oranlarımız da yüzde yetmişlerden yüzde altmışlarına indiğini öngörüyoruz. İnşallah içme suyu alanında özellikle Kısık Barajı, yine ülkemizin aşırı kurak bölgesinde yer alan şehrimizin acil içme suyu ihtiyacını karşılamak için Kılavuz'dan Ayvalı Barajı'na içme suyu temini, kuzey ilçelerimiz için Akdere projesi önemli içme suyu, iç, içme suyu projelerimizden. Yine kanalizasyon anlamında da ilçelerimizin su havzalarını ve doğayı koruyacak atık su arıtma tesislerimizin yapımına da hızla sürdürüyoruz. Nurhak ilçemizde tamamladık. Çağlayancerit, Ekinözü, Andırın arıtma tesislerimizde bitme aşamasına geldi. İnşallah bir tek Göksun ilçemiz kaldı. Göksun ilçemizi de inşallah programa aldırdığımız takdirde atık su arıtma tesislerimizin tamamını da ilçelerimizde bitirmiş olacağız. Bu yapacağımız, yap, yaptığımız ve yapacağımız yatırımlarla inşallah Kahramanmaraş Türkiye'nin en yeni, en modern ve sağlam altyapısı ve işletme teknolojilerine kavuşmuş belki de şehir olmuş olacak. Bu alanda da hem bölgeye hem de Türkiye'ye örnek bir şehir olmuş olacağız. Merkez altyapı projelerinden öncelikle bahsedeceğim. İnşallah merkezde yapacağımız altyapı projeleriyle içme suyunda yüzde elli, kanalizasyonda yüzde kırk beş, yağmur suyunda da yüzde kırk oranında altyapımızı yenilemiş olacağız. altı yüz yetmiş bir kilometre içme suyu hattı, beş yüz doksan kilometre kanalizasyon hattı, altmış bir kilometre yağmur suyu hattı ve yirmi bir adet de içme suyu deposu ile bu çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Bu çalışmalarımızın çoğunu biraz önce de bahsettiğim gibi hibe kapsamında yapıyoruz. iki yüz milyon euro değerinde bir çalışmadan bahsediyoruz.